Biliyoruz ki şehitler, şehitlik makamı peygamberlerden sonra Allah katında en yüce makamdır. Yakın zamanda nice şehitler verdik, evet. Bugün de şehitlerimiz oldu. Rabbim şehadetlerini makbul eylesin. Aziz kardeşlerim, Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki, cennete giren hiçbir mümin dünyaya dönmek istemez. Ancak şehit tekrar dünyaya dönmek, şehit olmak ister. Tekrar dünyaya dönmek ve yine şehit olmak ister. Şehitlik böyle bir makamdır. Rabbim şehitlerimizin ailelerine sabrı cemil ihsan eylesin. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehit kardeşlerimize tek nidamız şudur ki, ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Milletimizin başı sağ olsun.